Arkadaşlar su kabaklarım artık sürgün vermeye başladı. Şöyle şeylerim vardı, sırıklarım. Buna ne deniyor bilmiyorum. Sırık diyoruz biz. O sırıkları diktim. Şimdi su kabaklarını bağlayacağım. Ona daha çabuk rahat sarılması için suladım ki kazıklar da rahat girsin diyerekten sıkı sıkı girdirdim bakalım. İnşallah güzel sonuç alırız. Bol bir şekilde bağlıyorum zaten. Şöyle yaparaktan. Çünkü bol bağlamazsak şey olur. Daha evvel yaşadık. Orası çürüme yapıyor. Fasulyelerde yaşadım ben onu. Şöyle sürgünlerine de değdirmeyelim fazla. Böyle bu şekilde yukarı doğru çıkacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar birbirlerine, ben bunları hep 2-3 senedir deneme yanılma yoluyla öğrendim. Fasulyelere yapmıştım daha evvel. Böyle birbirine birbirine de yaptığın zaman en azından yıkılma da olmuyor. Bir de aralardan da böyle sarılabilme şansları oluyor. O yüzden bu şekilde bağladım. İnşallah iyi olur. Bu şekilde devam edip çıkacaklar. Arkadaşlar su kabağımız vermiş. Bir tanecik daha. İnşallah daha gerisi gelir. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Ama tatlı kabağımı ne olduğunu bilemedim. Süs biberlerine bakın arkadaşlar. Yani süs biberlerimiz başlamış arkadaşlar maşallah. Bu verir de verir. Keşke normal biberler de böyle çok verse. Bu süs biberleri çok verir. Maşallah. Güzelliğine de bakın.
Harika vermiş. Bir haftaya kadar yani birazcık şöyle ürün toplanabilir. İnşallah Allah kısmet ederse. Evet, patlıcanımı da vermiş. Ay çok güzel bir şey ya. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Bu ne güzellik ya Rabbim. Bana diyor ki lamba domates ekmişsin, haberim bile yok. Yani stiller geldiğinde domatesdi ama karma karışıktı. Ay şu domatesin şu yeşilliğinin kokusu. Ya Rabbim. Değil mi ama? Evet arkadaşlar. Şeyim de güzelce domatesim de çıkmış. Yalnız bunlara su verelim. Gübre biraz yakmış gibi. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Eldivenim çirkinliği gözükmesin. Bakın arkadaşlar. Şahane şeftalilerim. Burada da var. Bu da 4 senelik ağacım. Erik gibi bu da verdi maşallah. Bu bizim haylaz horozumuz. Kutu horozu. 8 tane yavrumuz makineden çıktı. 8 yavrudan her gün bir tanesi öldü. Bir tane kaldı. Bu da horoz. Şimdi kızımla onu konuşuyoruz. Psikolojik baskıyla büyüyor diyorum. Kutunun içinde büyüyor. Öyle haylazlık yapıyor.
Bak nasıl da dinler. Mittirdek. Mittir mittir. Normalde tavuklarımız gurk yatıyor. O hemen çıkıverseydi altına koyacaktım. Kendini zannedecekti. Ama o çıkarana kadar maşallah bu abi oldu. Bunu döverler yani. Bu <laughs> mecbur kutuda böyle ölür zannettim, ölmedi. Suyunu yemini veriyorum. Burada duruyor. Bir şekilde gidecek. İki tane öyle bir çıkarttım ben. Böyle kutunun içerisinde büyüttüm. Şimdi tavuk oldular, koşturuyorlar. Şimdi bakalım bir tavuğumuz da öyle yatıyor. Kel Türkan'ımız. Bu da böyle arkadaşlar. Görün istedim. Yeme.